Ünlü sanatçı Tanyeli'den kahreden haber geldi. Tanyeli bir dönemin en popüler oryantaliydi. Bir süredir pankreas kanseri tedavisi görüyordu. Evinde güler yüzü ve enerjisiyle karşıladı bizi. İyimserliğine hayran kalmamak mümkün değil. Hastalığını çocuklarıyla henüz paylaşmamış. Hastalık değil, onların üzülmesi beni mahvediyor diyor. Kanser tedavisi gören Tanyeli Posta'dan Alev Gürsoy Cimen'e konuştu. Ünlü sanatçı tevekkül ediyorum. Annemi de pankreas kanserinden kaybettik. Tanı konulamadı. Tam ölüm evresinde öğrendik rahatsızlığını. En azından benim şansım var. Evresi belli oldu. Tedavisi var. Sonuç vermese bütün herkese geçirebileceğim, helalleşebileceğim, en azından yapmak istediklerimi hayata geçirebileceğim bir zaman dilimim var. Hastalığınızın şu anda ne aşamada, nasıl bir tedavi uyguluyorlar? Tümör arter damar üzerinde, bu şanssızlığın fakat yayılmamış hiç. Onu kemoterapide küçültüp ameliyatla alacaklar beni. Doktorum Profesör Bilge Baca en büyük yardımcım. Ben nefes terapistiyim. Vücudumdaki oksijen seviyesini yüzde yetmişe çıkartabiliyorum. Bu süre şifa enerji çalışmalarım var. Onlar beni çok güçlü tutuyor. Kemoterapi aldığım gün ve onun ertesi günde dört beş gün yeri öptürüyor bana. Yine de şikayet etmiyorum dedi. Saçlarımın dökülmesi ama sağlığım yerinde olsun yeter. Bir de mezar yerine aldığım şeklinde sorular, ölümümü kabullenmiş bazıları çoktan diyorum ifadelerini kullandı. Ünlü ismin bu sözleri sevenlerini derinden üzdü. Şimdilik videomuzu burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.